Tom maskesini şimdi birazdan keseceğim. Evet, hazırsanız Tom'un maskesini çıkartıyorum arkadaşlar. üçten geriye doğru sayıyorum ve My Talking Tom'un maskesini açıyorum. üç, iki, bir. Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar saat üçte My Talking Tom'un bu kafasındaki maskeyi çıkartacağız. Bakalım arkadaşlar maskenin içinden ne çıkacak. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve aşağı taraftan videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Bu arada yorumlar herkes Tom yazsın. Tom yazan herkese kalp atıyorum. Bu arada beşten geriye doğru sayacağım ve herkes aşağı taraftan videoyu beğensin. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Hemen aşağı taraftan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, elimde gördüğünüz gibi My Talking Tom bebeği var. Bunun içini açmıştık ve şimdi kafasının içini açacağız ve bakalım maskesinin içinden ne çıkacak, çok merak ediyorum. Videoyu sonuna kadar mutlaka izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Bence siz de çok merak ediyorsunuz. Bakalım bu maskesinin altında kim var Tom'un? Arkadaşlar gördüğünüz gibi ekipmanlarım önümde. Tom'un birazdan kafasının içini açacağız ve bakalım maskesinin altından kim çıkacak, ama ondan öncelikle Tom'a gelin sorular soralım. Evet arkadaşlar, My Talking Tom oyununa görmüş olduğunuz gibi girdim arkadaşlar. Şu an Tom önümde. İlk başta Tom'la biraz konuşacağım ve ona gizemli sorularımı soracağım. Ondan sonra da bu Tom'un kafasının içini açacağız ve bakalım maskesinden kim çıkacak. Evet arkadaşlar, Tom önümde. Tom'un tuvaleti gelmiş. Tom'u ilk başta tuvalete koyuyoruz arkadaşlar. Tom orada bir güzel tuvaletini yapsın. E, kakasına onu buna her, her neyin neyse bak. Aa, neler yapıyor arkadaşlar bu. Artık kaç gün kaç ay tuvalette kaldıysa arkadaşlar ben de bilmiyorum ki. Tom herhalde bir, bir yıldır tuvalete falan girmiyor. Evet, kapıyı bize direkt kapattı. Şimdi diyor ki karnım aç, bana yemek yedir. O yüzden Tom'a gidiyorum, yemek yedireceğim ama Tom'a ne yemek yedireceğim biliyor musunuz? Tom'a inat, ona hep acı biber yedireceğim arkadaşlar. Nerede bu acı biber? Benim bu acı biberi bulmam lazım. Acı biber, acı biber, acı biber, acı biber yok. Arkadaşlar acı biber yok. Bir dakika, ha, buradaymış, görmemişim. Tamam, acı biberi aldım. Şimdi şu acı biberi sen bir ye Tom. Şu acı biberlerin hepsini bir ye. Sen bu acı biberlerin hepsini hak ettin. Ye bakalım. Evet, Tom'a iki tane acı biber yedim arkadaşlar. Kesin var ya, kesin ağzı falan yandı bunun. Bak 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 bak. Görüyor musunuz? Beyni dönüyor arkadaşlar. O kadar çok acı yedirdim ki. Aha, bir şey olmadı. Neyse hadi bakayım şunları da ye. Evet, yemek kalmadı arkadaşlar. O yüzden şu yemeklerin her birinden birkaç tane alıyorum. Evimizde yemek kalmadı artık. Ye bakalım Tom bunları. Tamam, Tom bunları yedi. Evet, şimdi Tom'u yıkamamız lazım. Çok pis ya. Bu Tom çok pis arkadaşlar. Tom'u şöyle bir güzel yıkıyorum. Tom'a iyi davranmam lazım arkadaşlar. Tom'a iyi davranmazsam Tom benimle konuşmuyor. Sorularıma cevap vermiyor. O yüzden Tom'a iyi davranıyorum arkadaşlar. Şimdi Tom çok mutsuz. Görüyor musunuz? Bakın yüzü böyle. Bak yüzü böyle arkadaşlar. Aynı. O yüzden onunla oyun oynamamız lazım. Onu biraz eğlendirmemiz lazım. Ben de o yüzden Tom'la futbol oynuyorum. Evet arkadaşlar, futbolumuz başladı. Kalede Ginger var. Golümü iyi izleyin şimdi. Gol geliyor. Ben ne dedim? Golümü iyi izleyin. Gol geldi arkadaşlar. Top direkten döndü. Hadi hadi bir daha bir daha gol. İşte bu. Bir daha vuruyorum. Bir daha gol. Arkadaşlar şimdi Hank geldi. Hank'e de şöyle bir golümü atayım. İlk golümü Hank'e bir attım arkadaşlar. Hank'e ikinci golüm geliyor. Hadi bakayım. Evet, iki sıfır. Hank'i yeniyoruz arkadaşlar ve üç sıfır. Şimdi Ben geldi. My Talking Ben. Evet, top direkten döndü ve gol. İşte bu. bir sıfır, iki sıfır. Ben kendi kalelerine atıyor. Hayır hayır. üç sıfır ve en zor rakip Angela geldi. Hadi bakalım Angela, sen mi daha güçlüsün, biz mi daha güçlüyüz? Aha, Angela bize bir gol attı arkadaşlar. Hayır hayır, ikinci golü de attı Angela. üç sıfır kaybettik. Angela bize üç tane gol attı. Neyse, bu oyunda kaybettik. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. O zaman ne oynuyorum biliyor musun? Uzay piyanosunu oynayacağım. Hadi bakalım. Uzay piyanosunda bence iyiyim arkadaşlar ben. Evet, uzay piyanosunda ben bayağı iyiymişim arkadaşlar. Görüyor musun? Şu an bayağı bayağı iyi bir şekilde gidiyoruz bakın. Oo, bayağı iyi gidiyoruz arkadaşlar. Şu an oyunda birinciliğe gidiyoruz. Hadi bakalım. Şu an gayet iyi gitmiyor muyum arkadaşlar? Evet, gayet iyi gidiyorum dediğim anda oyunda yeniliyorum ben zaten. Evet, oyunda yenildim. Neyse, o zaman başka oyunlar oynayalım arkadaşlar. Oyunda bir sürü oyun var. Evet, uçan Tom oyununu oynayacağız. Şöyle bir, iki. Evet, ikide yenildik. Arkadaşlar ben bu oyunları oynayamıyorum. Çünkü bu oyunlarda hep yeniliyorum. Evet, Tom çok mutlu. Evet, o zaman Tom'a sorularımızı sormaya başlayalım. My Talking Tom, ben kimim?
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 Tom, ben kimim?
Tom, ben kimim?
My Talking Tom, benim ismim ne?
Onur, seni zaten en yakınından tanıyorum. Sen benim en büyük düşmanım Onur Umur'sun.
Sen benim en büyük düşmanım Onur Umur'sun dedi. Ya arkadaşlar, daha Tom'a bir şey yapmadan Tom'un düşmanı olmuşuz. Bir dakika.
Bana Tom'un düşmanı.
Tom, ben sana ne yaptım? Neden senin düşmanınım?
Onur, sen benim bebeğimin içini kestin. O yüzden sana çok kızgınım.
Arkadaşlar ben Tom'un içini kestim ya, o yüzden bana çok kızgınmış. Ama bilmiyor ki bugün Tom'un kafasını keseceğim ve bakalım bu maskesinde kim var onu öğreneceğim. Ve şimdi sorumu soruyorum. Tom, Tom bebeğinin maskesini keseceğim bugün.
Onur, sakın o maskeyi kesme. O maskenin altında çok gizemli bir şey yatıyor.
Arkadaşlar maskenin altında çok gizemli biri varmış. Bakalım bu Tom maskesinin altında kim var, çok merak ediyorum ben. O yüzden diyeceğim ki ben şimdi keseceğim.
Diyeceğim ki.
Evet, şu an gördüğünüz gibi Tom bayıldı ve kafasında piyano düştü arkadaşlar. Tom'un şu anda kafasında piyano. Tamam, pes etmek yok, soracağım şimdi. Tom, Tom maskesini şimdi birazdan keseceğim.
Onur, bak seni son kez uyarıyorum. O maskeyi kesme. O maskenin altında çok gizemli biri var.
O maskenin altında çok gizemli biri var diyor arkadaşlar. Kim var acaba ya? Çok merak ediyorum.
O maskenin altında çok gizemli.
Kim var? Arkadaşlar hemen şu anda bir videoyu beğenin ki hemen hızlıca ben bunun maskesini bir keseyim.
Videoyu beğenin ki.
Maskesinin altında kim var bir bakayım. Arkadaşlar soracağım. Tom, bu maskenin altında kim var?
Onur, o maskenin altında hayaletler var, hayaletler.
Hayalet mi? Arkadaşlar Tom'un maskesinin altında hayaletler varmış.
Ne mi? Arkadaşlar Tom'un
Ne hayaletleri lan? Beyaz hayaletler mi var? Arkadaşlar o zaman gelin fazla uzatmayalım. Ne yapalım biliyor musunuz? Saatin gece üçünde gelin ben şu Tom'un maskesini bir güzel bir sökeyim.
hayaletler mi var? Arkadaşlar o zaman gelin fazla uzatmayalım. Ne yapalım biliyor musunuz?
Evet arkadaşlar, My Talking Tom bebeğini gördüğünüz gibi yine masamıza yatırdık ve evet, geçenki videomuzda içini kesmiştik arkadaşlar. Bakın içinde gizemli zaten bir şeyler var gözüküyor ama daha orayı açamadım. Şimdi de arkadaşlar şu maskesini var ya, bakın şu maskesini ortadan ikiye ayıracağım ve bakalım Tom maskesinin içinden kim çıkacak? Ben de çok merak ediyorum. Yorumlara Tom yazmayı unutmayın. Tom yazanlara kalp atıyorum. Evet, o zaman arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi ilk başta şöyle bıçakla arkadaşlar Tom'un şu kafasını bir keseyim ben. Evet, şöyle Tom'un kafasını kesmeye başlıyorum arkadaşlar. Şöyle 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 bakın kesiyorum.
Arkadaşlar bakın biraz kestim. Görüyor musunuz? Biraz kestim. Biraz zarar verdim. Biraz daha zarar vermem lazım arkadaşlar. Şöyle biraz daha kesiyorum. Bakın şu an bayağı bir kestim. Aha, aha, aha çatladı. Aha çatladı. Bakın arkadaşlar açıldı, görüyor musunuz? Aha, maske yavaş yavaş açılıyor arkadaşlar. Tom maskesini yavaş yavaş açıyorum. Biraz da buradan keseyim. Evet, biraz da buradan keseceğim şimdi. Şöyle yatırdım. Biraz da buradan keseyim. Evet. Aha, biraz da buradan kestim arkadaşlar. Aha, biraz da buradan açtım. Aa, arkadaşlar parçaları dökülmeye başladı. Tom'un parçaları dökülmeye başladı. Evet, şöyle içini de biraz daha şöyle açayım. Aha, bak parçaların hepsini kopartıyorum arkadaşlar ki siz içinde ne olduğunu böyle gizemli bir şekilde görün. Bu arada elimi kesmeden, aha arkadaşlar içinden değişik değişik renkte kablolar var. Görüyor musunuz? Bu ne kabloları böyle? Bunlar neyin kabloları lan? Arkadaşlar bunlar neyin kabloları? Bakın arkasında zaten düğme var. Evet. Bunlar neyin kabloları acaba ya? Neyse arkadaşlar biz şu kafasını keselim ki iyice... Aha, aha bak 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 bak. Yarıldı, görüyor musunuz? Kafası yarıldı. Evet, şöyle biraz daha kesiyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, hazırsanız Tom'un maskesini çıkartıyorum arkadaşlar. üçten geriye doğru sayıyorum ve My Talking Tom'un maskesini açıyorum. üç, iki, bir. Aha. Arkadaşlar Tom'un maskesini açtım, görüyor musunuz? Lan bunlar ne böyle? Arkadaşlar içinden bir sürü kablo çıktı. Şunlara bakın. Aha, burada gizemli bir şey var. Görüyor musunuz arkadaşlar? Çok gizemli bir alet var arkadaşlar. Bu ne böyle? Bakın. Burada gizemli bir alet var. Arkadaşlar bir sonraki videomda Tom'a daha neler yapalım? Bu Tom'u yakalım mı? Ne yapalım? Eğer bu Tom'u yakmamı istiyorsanız bu video on bin like bekliyorum sizden. on bin like atmayı unutmayın ve yoruma Tom'u yak yazın arkadaşlar. Evet. Şu an gördüğünüz gibi Tom'un içinde böyle şeyler çıktı. Ben de ilk defa görüyorum. Bakın burada kablolar var. Hadi bir kabloyu keselim arkadaşlar. Şuradan bir kabloyu keselim. Sizin için keseceğim. Evet, inşallah başımıza bir şey gelmez ve bu Tom'un kafası patlamaz arkadaşlar. O zaman şu sarı kabloyu kestim. Aha, kesemedim. Kestim arkadaşlar. Evet, şu Tom'un şu gördüğünüz gibi kablosunu kestim. Evet. Görüyor musunuz? Kabloyu tamamen kestim. Artık Tom yaşamıyor. Tom öldü arkadaşlar. Şu kafasını da kopartayım mı arkadaşlar? Şurayı bak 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 bak. Burada bir şey var. Bu ne böyle? Arkadaşlar şuradaki kabloyu, yeşil kabloyu da keseceğim. Evet, ne olur ne olmaz. Bu yeşil kablo her an patlayabilir. Hazır mısınız? Arkadaşlar çok korkuyorum patlar diye. Bakın patlar, bence patlayabilir. O zaman kesiyorum. üç, iki, bir. Aha. Aha. Yeşil kabloyu da kestim. Patlamadı arkadaşlar, bir şey olmadı ama. Evet, Tom'un maskesini açtım arkadaşlar. İçinden böyle değişik yaratık şeyleri çıktı arkadaşlar. Bunlar neler böyle? Değişik değişik kablolar çıktı.
Arkadaşlar eğer bu Tom'u eğer bu Tom'u yakmamı istiyorsanız, ateşle yakmamı istiyorsanız beş bin like bekliyorum. Like atmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Tom'u tamamen paramparça ettik ve maskesini açtım gördüğünüz gibi. Evet, maskesinin altından bunlar çıktı. Daha fazla Tom hakkında videoların gelmesini istiyorsanız videoyu mutlaka beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi Tom'u yakmamı istiyorsanız sizden muhteşem bir like bekliyorum ve yorumlara Tom'u yak yazın arkadaşlar. Tom yazanlarda zaten kalp atıyorum biliyorsunuz. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.